Artık ilkokul bitti.
Hocam çok korkuyorum ya.
Ortaokulun ilk sınıfındayız. Eskiden ilkokulun en büyüğüydük. Şimdi ortaokulun en küçüğü olduk ama sıkıntı yok. Beşinci sınıfta da mükemmel başarılar yakalayacağız.
Bir anda çömez olduk.
Olsun, sıkıntı yok. Hadi üfleyelim hep beraber. Üf diyoruz ve pastamızı üfleyelim. Evladım ışıkları yakın.
E nerede bu ışıklar?
<laughs> Allah'ım yarabbim, karanlıkta kaldık. Neyse şimdi aydınlandık Tonguç'la beraber. Hep beraber beşinci sınıfta süper başarıları yelken açacağız ama tabii ki öncesinde enerji lazım. Enerji için de ne lazım?
<laughs> Enerji, enerji, biraz da siner.
Pasta lazım, gluten lazım. Hemen pastamızı kesiyoruz.
Gluten mi?
Yani şeker, şeker.
Ne gluten?
Bunun içinde şeker var ya. Glikoz şekeri ve glikoz şurubu.
Hocam ben çok korkuyorum beşinci sınıftan. Çok zor mu?
Hiç korkma Tonguç'um. Mükemmel canlı yayınlarımızla, mükemmel kamplarımızla harika bir şekilde seni beşinci sınıfta süper başarılı bir öğrenci yapacağız.
Herkes burada. Alicia burada, Elif Öztekin burada. Selam ver söylüyorsa. Y T Çiçek Işığı, Şeftali X.
Harika, harika. Harika. Hepsinin adresini hemen pastadan birer dilim göndereceğiz. Kim hangi harfi istiyor söylesin. G harfini kim istiyor? E harfini kim istiyor? L, I, D, I'yi hemen söyleyelim. Ben şimdi İ harfini kesiyorum. Hoş geldinin İ'sini şöyle. Oo, kestik hep beraber.
Oo.
Bunu çıkarıyorum. Sonrasında da şu D'yi keselim hatta. D'yi hoş gel. Hop kesiyorum. Gerçekten çok lezzetli bir pastaya benziyor.
Yaşasın. İnşallah beşinci sınıfta böyle parçalarız, yeriz.
Aynen beşinci sınıfta parçalayacağız, hiç endişelenmeyin. Süper bir şekilde videolarımızla, canlı yayınlarımızla sizler de çalışarak parçalayacaksınız. Şimdi şöyle pastamızı çıkarmaya çalışıyorum. Bakalım ne olacak hep beraber. Hemen beşinci sınıf tabağını aldık. Özel olarak hazırlanmış beşinci sınıf tabağı şöyle alıyorum.
Of.
Çıkaramıyorum. Evet.
Of, pastanın en güzel yeri.
Gerçekten evet çıkaramıyorum. Gerçekten stüdyoda gergin anlar. Oo, bayağı da bayağı da böyle lezzetli duruyor. Bakın şöyle gördüğünüz gibi bayağı bayağı lezzetliymiş gerçekten.
O hocam bayağı güzel. Resmen orman meyvesi senfonisi.
Orman meyveli ve lezzetli süper süper çok güzel bir pasta. Bu pastayı şimdi tek tek dilim dilim yiyeceğiz. Hatta şu anda bir tane dilimini ben arkadaşlara gönderiyorum.
Güzelim pasta ne hale geldi?
Evet, aç, aç ağzını Ayşe'cim, Nisa'cığım, Ergün, Akdeniz, hadi bakalım.
Aa. Aa.
Evet, afiyet olsun <laughs> evladım. Sen de yiyebilirsin diyorum. Şimdi hep beraber
Hocam Chance ilk defa canlı yayına geliyormuş.
hoş geldin Chance. Bugün arkadaşlar çok güzel bir canlı yapacağız. Madem beşinci sınıfa hoş geldin partisi yapıyoruz. Partide ne lazım Tonguç'um? Bir pasta lazım, bir de müzik lazım. Hadi o zaman müzik girsin. Sonra tekrar stüdyomuza dönelim. Hadi bakalım.
Oynayacak mıyız hocam?
Evet, eğleneceğiz, oynayacağız. Hadi bakalım.
Sabahın köründe kalkacağız. İlk hafta biraz yorulacağız. Zil yoksa saate bakacağız. Biter mi ki bugün? Kankalarımı çok özledim. Görünce nasıl sevindim. Boyatmışlar zürafa gibi. Hepsine maşallah. Bir kitap, bir masa, bir sıra birleştirir bizi. Kantinden gelen tost kokusu bitirdi beni. Yeni yıl, yeni umutlar, vız gelir yazılılar. Korkumuz olmadı ki yeni nesil sorulardan. Motivasyonum tavan, ödevi az ver hocam. Tonguç varsa stres yok, artık açılsın okullar.
Sabahın köründe kalkacağız. İlk hafta biraz yorulacağız. Zil yoksa saate bakacağız. Biter mi ki bugün? Kankalarımı çok özledim. Görünce nasıl sevindim. Boyatmışlar zürafa gibi. Hepsine maşallah. Bir kitap, bir masa, bir sıra birleştirir bizi. Kantinden gelen toz kokusu bitirdi beni. Yeni yıl, yeni umutlar, vız gelir yazılılar. Korkumuz olmadı ki yeni nesil sorulardan. Motivasyonum tavan, ödevi az ver hocam. Tonguç varsa stres yok, artık açılsın okullar.
Merhabalar, beşinci sınıfa hoş geldin diyoruz ve şimdi yeni sınıfımıza bak, pıtır pıtır bir, iki, üç, dört, beşe geleceğiz. Sonra ardından altı, ardından yedi, ardından sekiz. Mükemmel başarılar bizleri bekliyor Tonguç'um ve ardından da L G S'de hayallerimizi...
Hocam düşmem değil mi?
Hayır, düşmeyeceksin çünkü Tonguç her zaman yanında olacak. Bizler Tonguç beşinci sınıf kanalımızda, altıncı sınıf kanalımızda, yedinci sınıf kanalımızda, L G S kanalımızda sizlere her zaman destek olacağız Tonguç evladım benim. Dolayısıyla yeni sınıfımıza yepyeni başarılar bizleri bekliyor. Hep beraber yeni sınıfımıza yepyeni başarıları yakalayacağız. Hatta şöyle birazcık kameramızı geriye çekelim. Burada Tonguç'um neler yapacağız? Öncelikle şunu söyleyelim. beşinci sınıf kanalımıza mutlaka abone olmanızı istiyoruz. Neden? Çünkü detaylı konu anlatım videoları, her hafta canlı yayınlar, matematikte, Türkçe'de, fende, sosyal bilgilerde süper canlı yayınlarımız olacak. Beceri temelli soru çözümleri, rehberlik motivasyon videolarıyla.
Hocam siz C iki seviyesi misiniz?
Hayır, C iki seviyesi.
Ayşegül diyor C iki seviyesi diyor.
<laughs> C iki seviye Tonguç. Yani şunu demek istiyor. En çok seven, Tonguç'u en çok sevenler C iki seviye oluyor. Tebrik ediyoruz onları. beşinci sınıf zor mu demiş Y T Çiçek Işığı. Hiç zor değil. Evet, bir, iki, üç, dörtte yazılı yoktu. Oh kebaptı. beşinci sınıfta yazılar var ama zaten bizler sizlere şampiyon kamplarımızla, birinci dönem birinci yazılı kampıyla, ikinci dönemdeki yazılı kamplarımızla mükemmel bir şekilde destek olacağız. Tek yapmanız gereken arkanıza yaslanmak, beşinci sınıf kanalımıza abone olmak ve şampiyon paketini aldığınızda şampiyon paketindeki kitapları çözdüğünüzde hem ödüller kazanacaksınız Tonguç Cup'ta, telefonlar, kulaklıklar, tabletler, çok güzel dershaneden burslar kazanacaksınız.
Hocam Çiçek Işığı diyor.
Hem de Tonguç evladım benim yazılarınızdan yüzleri kapacaksınız. Dolayısıyla hiç endişelenmenize gerek yok.
Hocam Y T Çiçek Işığı demiş ki beşinci sınıf zor mu demiş.
Hiç zor değil Y T Çiçek Işığı. Aynı zamanda beşinci sınıfta temel konular çok önemli. Yani Türkçe, matematik, fen önemli ünitelerle alakalı ekstra videolarla, ekstra soru çözümleriyle, ekstra canlı yayınlarıyla sizin sağlam altyapıya sahip olmanızı sağlayacağız. Burada arkadaşlar hiç heyecanlanma Melisa'cığım.
Melisa çok heyecanlıymış hocam.
Tek yapman gereken şey şu. Melisa'ya da söylüyorum, Hilal'e de söylüyorum, Panter'e de, Ayşe'ye de, Avatar World Puzzle'ya da söylüyorum. Şimdi abone oluyorsunuz arkadaşlar ve bildirimlerinizi açıyorsunuz.
Dördüncü sınıf kanal aboneliğinden de çıkmayın. Lütfen oradaki desteğinize devam ettirin.
Hocam Asya, Asya'sım demiş ki ben altıyım ama sizi bırakamıyorum, abonelikten çıkmayacağım demiş.
Çünkü... Tabii ki çıkmayacaksın. Aferin Asya. Bildirimleri kapatabiliriz beşinci sınıf bildirimlerini ama altıncı sınıfa abone olup altıncı sınıfta bildirimlerini aç mutlaka Asya'cığım. Zaten beşinci sınıfta mükemmel bir şekilde bu yol haritasında ilerlerken sizler Tonguç Cup'ta şampiyon paketten ödevlerinizi tamamlayıp mükemmel başarıları yelken açacaksınız. Bu arada arkadaşlarımıza mikrofon uzattık onlar ne diyorlar diye. Hemen gelin bir, bir röportajımıza bakalım neler diyor arkadaşlarımız.
Okullar açılıyor, ne düşünüyorsun?
Abi mutsuzum çünkü sabahın köründe kalkacağız yani bu da çok sıkıcı.
Arkadaşlar okul açılıyor, ne düşünüyorsunuz?
Arkadaşlarımı özlediğim için çok mutluyum.
Sen?
Ben hiç mutlu değilim.
Neden?
Gerek yok. Ya ben çok mutluyum. Arkadaşlarımla bedenle futbol oynamak gerçekten çok eğlenceli oluyor. O yüzden mutluyum.
Sen?
Abi ne tatili, ben L G S öğrencisiyim.
Kara geceler üzerime titreyen.
Heh, kesin mutlu bir öğrenci. Okullar açılıyor, ne düşünüyorsun?
Hocam hatırlatmayın ya.
Evet, tatil biterken bilgi birikimimiz budur arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tekrar stüdyomuzdayız. Tekrar sizlere söylüyoruz. beşinci sınıftaki yol haritamızda mükemmel canlı yayınlarımızda Tonguç'um, mükemmel videolarımızda Kuzey Kop, Çen, Silal Erkılıçoğlu, Sena, Selda, Zehra hep beraber süper başarıları yelken açacağız. Şimdi abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz.
Of ya hocam, çok canım sıkıyor, okullar açılıyor ya.
Hadi bakalım, ödülü sayfamızda da arkadaşlar her ay abonelere özel hediyelerimiz var abone olan arkadaşlara. Hiç canı sıkılmasın Tonguç'um, tekrar söylüyorum. Bu okul bir oyun gibi. Biz bu oyunu sizler için en eğlenceli hale getirdik. Canlı yayınlarımızda kızlar erkekler yarışmaları olacak. Mutlaka katılın. Aynı zamanda süper videolarımız olacak. Hepsi eğlenceli, animasyonlu bir şekilde sizleri beşinci sınıfta süper başarılı öğrenciler yapacağız. Hiç endişelenmeyin. Bizler sizlere güveniyoruz. Sizler de kendinize inanın ve süper başarıları birlikte yakalayalım. Hadi bakalım, yeni seneniz hayırlı uğurlu olsun.